İstanbul'un trafik sorununa farklı çözümler. Her gün milyonlarca insanımız geçimini sağlamak için yollara düşmektedir. Dünyanın ender yerlerinden biri olan İstanbul'da herkes iş yerine ulaşabilmek için büyük bir mücadele veriyor. Avrupa ile Asya kıtası arasında adeta bir göç yaşanıyor. Geçim sıkıntısı yetmiyormuş gibi bir de trafik çilesini çeken İstanbul halkı adeta hayatından bezmiş durumda. Evden işe, işten eve süren yolculuk İstanbullulara adeta azap oluyor. Her gün trafikte çekilen bu işkenceye çeşitli çareler üretilse de trafik sorunu bir türlü bitmiyor. Kalabalık olan şehrimizde otobüs, metro ve dolmuş gibi pek çok toplu taşıma aracı tıka basa dolu halde her gün trafikte seyrediyor. Kilometrelerce yolu ayakta gitmek zorunda olan halkın bir de trafikte saatlerce beklemesi hayatı iyice çekilmez hale getirmiş durumdadır. Kısacası İstanbul halkı günün büyük bir bölümünü trafik sorunu nedeniyle yollarda geçiriyor. O nedenle insanlar trafikten her bunaldığında ömrümüz yollarda geçiyor diyor. Gerçekten de İstanbul'da ömürler yollarda tükeniyor. Trafik çilesinin zararları elbette ki sadece insanla sınırlı değil. Dur kalk yapan araçların harcadığı mazot ve benzinin parasal değeri oldukça yüksek meblağlara ulaşmış durumda. Parasal kaybın yanına bir de sağlığımızı tehdit eden çevre kirliliğini de unutmamak lazım. Kısacası trafik İstanbul'da hem maddi hem de manevi açıdan büyük zararlar doğuruyor. Trafik çilesi insanları isyana ve nankörlüğe itiyor. Etraf araçlarına ve yollara lanet okuyan şoförlerle dolu. Halbuki bizlere verilen araçlar ve yapılan yollar büyük birer nimettir. O yüzden ne olursa olsun isyan ederek lanette bulunmamalıyız. Öyle ki Yüce Rabbimiz Nahl suresinin yedinci ve sekizinci ayetlerinde şu şekilde beyan etmiştir. O hayvanlar yani binekler sizin yüklerinizi de taşır, nefislerinizi yani bedenlerinizi de yormadan varacağınız yerlere götürürler. Şüphesiz ki Rabbiniz size çok şefkatli, çok merhametlidir. Hem binesiniz diye hem de zinet olarak atları, katırları ve merkepleri yarattı ve otomobil, uçak gibi bilmediğiniz daha neler yaratacak buyurarak kullarına olan nimetini ortaya koymuş ve onları teşekküre davet etmiştir. Hal böyle iken bu yoğun trafik neticesinde insanlar Mevla Teala Hazretlerine şükretmek yerine trafikten sebep nice nankörlük ifadeleri kullanıyor. Öyleyse bu ulaşım vasıtalarının bir nimet olduğunu görerek şükretmeli, nankörlükten uzak kalmaya çalışmalıyız. Bu nimeti çileye dönüştüren İstanbul trafiğine çözüm için bir takım önlem ve uygulamalar hayata geçirilebilirse İstanbulluları da maddi manevi kâra geçirip hayati bir çileden kurtarmış oluruz. Bunları başlıca şöyle sıralayabiliriz. bir. on beş yaşından büyük olan araçlar İstanbul trafiğinden men edilmiş olmalı. iki. Trafiğin ana merkezi olan noktalara trafik polisleri Veyahut da bu hususta yetkili olan zabıtalar tayin edilip araçların orada daha hızlı bir şekilde hareket edip duraksamaları engellenmeli. üç. Yolların genişletilmesi, gereken yerlerde çift katlı duble yollar yapılması. dört. Park için özel alanlar inşa edilmeli. Çünkü yol kenarlarına park edilen araçlar trafiği ciddi manada engelliyor. beş. Yol, köprü, viyadük ve benzeri ihaleler devlet tarafından hızlandırılmalı. altı. Bisiklet ve motosiklet için şehir içi ve dışı kullanım ve parkı için yerler temin edilmesi, bunun da devlet eliyle teşvik edilmesi. yedi. Mecbur kalmadıkça insanımızı tek kişilik, iki kişilik yolcusu olan araçlarla değil de toplu taşıma araçlarını kullanmaya yönlendirmeli. Bir kaza olduğunda kilometrelerce uzayan bir trafik meydana gelmektedir. Evet, belki kazaların hepten önünü kesemeyiz ama bazı tedbirlerle kazaların sayısı düşürülebilir. sekiz. Bunun için de bir sene içinde haksız olduğu halde üç trafik kazası geçiren kişinin bir yıl trafiğe çıkması engellenmeli. Bununla beraber kaza yapan insanlara psikolojik eğitimler verilmelidir. dokuz. Trafik kavramı ve eğitimi İslami bakış açısıyla yeniden yorumlanmalı. Alkol tüketimi, aşırı hız, rüşvet, geçiş üstünlüğü, hak ihlalinin kul hakkı boyutu ve benzeri pek çok şey tek tek ele alınmalı ve İslami ahlak ölçüsünde yeniden yapılandırılmalıdır. on. İçişleri Bakanlığı bu konuda Diyanet İşleri ile koordineli çalışmalıdır. on bir. Ahlaki değerlerin öne çıkarıldığı trafik kuralları kitaplaşmalı ve sürücü kurslarında okutularak eğitime sunulmalıdır. Ahlaki olgunluk oturmazsa ne kadar maddi çözümler üretilirse üretilsin, insanın olduğu her yerde sorun bitmeyecektir. Çözüm sunmak bizden, uygulamak sizden, muvaffakiyet Allah'tandır. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.